Allah kahretsin. Neyse. Kendimi toparlayamadım. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o kanala bakacağız. Yani anladınız ne demek istediğimi. Oğlum şu de yapmayı seviyorum he. Ama atıyorum. Ananı sikeyim. Telefon düştü. Arkadaşlar hangi videoda görmüyorum şu an. Gelmeye çalışıyorum. Bu hangi video? Videoları geçmeden önce son ki son kez bir review yapayım. <laughs> Ya of! Ayağımın üzerine oturdum az daha lan. Tamam. Ananı sikeyim, bıyığımda bir şey var. Bu ne oğlum, saç var amık. Allah amık saçın. Sesi full kız yani ses. Ya birazcık açalım ya. Bu kadar sesten de telif alsak ya ben senin namın derim yani ben de. Namın namın. Da abi ses var. Oğlum bu kadar se sesten de telif yersek ya ben senin derim yani. O, o nasıl bir ses amına koyayım? Cırrt. Cırrt. Ah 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 çok anam ah anam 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 ne oluyor lan bana? Oh abi abi ne oluyor bana? Ah abi çok acıyor. Çok acıyor. Koltuk altım çok acıyor. Koltuk altıma sanki ta tava sıcak ya, tavaya koymuşlar lan sanki bir anda. Ah, hala geçmiyor. Aa çok acıyor abi. Hadi geçsin artık. Ay, ay geçti. Geçti. O ne? <laughs> Doğru abi. Bu arada doğru arkadaşlar. Aa, burnum kırıldı. Yani bunu yapan da ne yaşıyordur amına koyayım yani. Kıt tık tık kıt tık tık tik. Tik. Oğlum ne kadar güzel tik diyorum. Oha. Oha. Alttaki video oyundaki şeyi görebiliyorum. Aa, oha oğlum hala görüyorum. Anneciğim. Anneciğim.
Arkadaşlar bu videoları da Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Arkadaşlar istiyorsanız bunun çevirisini de yaparım. Yani yapayım. Şimdi onu yapmak da bu videoda şimdi beş dakika daha uzar videonun sonu. Ya abicim bana arkadaş önerme. Ananı sikeyim. Bacaklarım acıyor. Şu ne? Şu ne beyler? Bu nasıl video oğlum? Ana! Hamster. Ne kadar tatlı lan. Dım dıs dım dıs dım dıs. Aga be. Oğlum aklıma Dursun geldi. Arkadaşlar sizin de aklınıza Dursun geldi değil mi? Vallahi benim de aklıma Dursun geldi. Kalk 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 kalk. <laughs> Ne? Oğlum ne yaptınız oğlum? Ay. Allah'ım çok sıcak. Anne çok. Sen sanki beyaz kurtu biliyorsun da manyak herif. Hı? Arkadaşlar bir dakika. Evet. Yılan emojisi ve mavi kalp. Acaba yazarsak video çıkar mı lan? Hadi lan deneyelim beyler. Hadi ananı sikeyim dur. Şuraya gel. Yılan emojisini bul. Gel baba gel. Şurası. Burası değil. Bura anana. Oğlum ananın amı kadar yer var. Bekleyin bir bulalım. Ay buldum. Ay. Tamam. Orada hangi emoji vardı lan? Mavi kalp mi vardı? Böyle bir şeydi. Düşünsene bir de çıkıyormuş. Anası. Abicim yılanlar. Aa bu ne? O abicim yılanlar çıktı. Ay! Titreme aldı beni beyler bir anda. Niyeyse. Adam öldü amına koyayım. Ya. Hipnoz şeyi çıktı. Bizim kuş içeride delirliyor, deliriyor. Tamam.
Bu ne lan böyle? Değişik bir video geldi. Ananı sikeyim, doğru kanaldan çıktım. Dur. Dur şuradan yapacağım. Gel bakayım sen şöyle gel, şurayı kapat gel. Oğlum, oğlum sanki taktik. Taktik baktik yok, hadi bam bam. <laughs> Geldi aklıma. Bu ne ya? Abicim artık bir yere bir şey atmayın la. Oğlum eve kırdılar, bu ne? Kafam kaydı, nereye bastık? Kafam kaydı diye neye bastım ben amık? Aa, konuşmalı bir şey. Abi bu video kaç saniye? Aa, hadi arkadaşlar ben sıçtım. Çünkü ona basacağım her dakika, her dakika, bir de her dakika. He kanka düşün yani. Kanka düşün, her dakika ona basacağım. Bir dakika. Alttaki videoyu anlamadım ama bu Cartoon of Banban sekizdeki Banban değil mi lan? Bu Banban mı bilmiyorum ama neyse bu işte. Minecraft köylüsünün ne işi var burada? Tüm şeyler eklendi buraya. Dur dur. Hadi be, hadi artık video bitsin be. Allah. Türk marşı çalıyor, ne oluyor oğlum? Ama kedi marşı, şey, kuş marşı. Abicim bunu da kuş yapıyorsa benim amı derim yani, bu ne? Gözler. Ninay. Ninay çata çata. Oğlum dişimi siktirdim. Ethan. Ethan. Aa, Ethan deyince Roblox'ta Hits ekle bir şey vardı ya. Orada oradaki e, Ethan'ın odası diye bir şey vardı arkadaşlar. O o Ethan geldi bana. Ne oluyor lan? Bu neydi oğlum? Kıtı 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 kıtı. Oğlum kıtı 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 yaptım. Ondan sonra nasıl geğirdim? Niyeyse öyle bir şey yaptım. Kıtı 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 kıtı. Rivivi. Tamam. Arkadaşlar ben zaten video izliyorum. Şu telefonu yere koyalım. Rivivi yapacağım yine. Rivi. <laughs> Yapamadım gülmekten. Rivi.
Mike Tyson gibi adamı yere çevrilmiş gibi kendime yere atacağım. Siktir lan, o kadar da değil. What ya? Ananı. Ah. Ah. Anam burayı. Arkadaşlar keşke benim de şeyim olsa değil. Yani böyle diyelim ki ben şu videoyu Amerikanca izle Amerikanca ne ya? Mesela Amerikanca izleyecekmişim ben. Onu öyle düşünelim. Öyle izliyorum. Abicim üstte bir şey oluyor, altta bir şey oluyor. Acaba keşke olsa ya Azerbaycan'da. Azerbaycan olarak yapsam keşke. Adam bir yıl önce başlamış. Ay göz, göz başında. Oğlum iki hareketle gözümü kapattım lan, göz gözlü göz. Biliyordum böyle olacağını. <laughs> Vallahi böyle ya, ben böyleyim. Biliyordum böyle olacağını. Ara sıra da böyle yapıyorum kendime. Arkadaşlar Şahin'in çıkarttığı bir Doors vardı, hatırlıyor musunuz onu? Dur bakayım, benim galerimde kayıtlı o. Çekmiştim. <laughs> Çok iyi video ya. Bakın şu neden bu adamın adı unutmuştum bakın. Ben buraya buraya geldim, altıma sıçtım korkudan, bakın bakın. Aman akım nasıl ben varsa yamuk tutuyorum. Bağırma lan milletin içinde. Ben ilk önce onu annem paneli modunda açtım. Haçı bastım direkt kapıyı açıp kaçtım. Aa, anne dur. Ben burada direkt kurtuldum sandım. Kurtuldum be biraz. Bir arkama baktım. Ben de kraliçe. Ne oluyor lan? Lan kaç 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 diyorum vallahi korkudan. Açın. Açın lan amına koyduğumun kapısı diyorum ben burada ya korkudan. Abi niye böyle bir şey yapmış? Woo! Kalksana. Oğlum düşünsene Doors'a bunun geldiğini. Oh. Yarra yersin aga. Abicim bağırma bir iki dakika. Oğlum aynı yerler gelmişler adama. Oha. Ama bu sefer güçlü bir şey kapıyı kapatıyor bakın. Kamera böyle abi. Allah'ım.
Ya bir bağırma arkadaş, yeter. Bak kırmızısı geliyor bu sefer. İlk de şey gelmişti arkadaşlar, hatırlıyorsanız mavi bir şey gelmişti. Ben güneşim anam ki. Kalan kodumuz bile var abi ya. Kal gang, salak bir gang. Neyse. Hala bakıyorum, hadi bitti video.